Geçtiğimiz yıl bin liradan bin yüz liraya çıkarılan bayram ikramiyesinde bu yıl bir artış daha yapılması bekleniyor. Enflasyon oranında artış, yeniden değerleme oranı, asgari ücret artış oranı ve asgari ücret tutarında ödeme yapılması gibi formüller üzerinde duruluyor. Bayram ikramiyesi artışı ile ilgili resmi açıklama geldiğinde haberimizde yer alacak. Geçtiğimiz hafta yapılan kabine toplantısından emekli ikramiyesine zam kararı çıkması bekleniyordu. Toplantıdan sonra açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuyla ilgili bir bilgi vermedi. İkramiyelerin zamlanıp zamlanmayacağının bu hafta belli olması bekleniyor. S G K'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca S G K'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. Hükümetin, bazı acil düzenlemeleri oluşturulacak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Teklifler arasında emeklilerin bayram ikramiyesinin her yıl otomatik olarak arttırılması da bulunuyor. Maaşı ne olursa olsun tüm emekliler geçtiğimiz iki bin iki yüz T L ikramiye aldılar. Dul ve yetim maaşı alanlara ise hisse oranları nispetinde ödeme yapıldı. Bu oran yüzde yetmiş beş, yani sekiz yüz yirmi beş artı sekiz yüz yirmi beş T L olmak üzere bin altı yüz elli T L ödeme aldılar. Emeklilere ödenen bayram ikramiyelerinden herhangi bir kesinti yapılamıyor. Ayrıca bu ödemeler haczedilemiyor. İkramiyeden yararlanmak için ödemenin yapılacağı tarihte gelir ve aylık almak şartı aranıyordu. iki bin yirmi yılında yapılan değişiklikle bu ibare, bayramın içinde bulunduğu ayda şeklinde değiştirilmişti. Toplantılarda, bayram ikramiyesinin iki bin lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine, bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Bu görüş daha fazla ağırlık kazandı. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında bin yüz lira olan ikramiye tutarı, bin beş yüz civarına yükselecek. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında bin yüz lira olan ikramiye tutarı, bin beş yüz civarına yükselecek. Nisan ayı sonuna kadar aylık bağlananlar Ramazan bayramı ikramiyesini alabilecek. Nisan'dan sonra Ağustos sonuna kadar emekli aylığı bağlananlar ise Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanacak. iki bin yirmi iki yılında emekli bayram ikramiyelerinin ilki Ramazan Bayramı'nda ödenecek. Ramazan Bayramı iki ila dört Mayıs tarihlerinde kutlanacak. Emekli ikramiyeleri de bayramdan birkaç gün ödenmektedir. Dolayısıyla emeklilere de ödemeler Nisan ayı sonlarında hesaplarına yatacak. Ortaya çıkan yüksek beklentinin hayat kırıklığına dönüşmemesi gerektiğini ifade eden Ergün, emeklilerimiz, bayram öncesi çarşıda pazarda, torbasını ve filesini doldurmak istiyor.
Çocuklarına, torunlarına mahcup olmamak istiyor. İhtiyacını alabildiği bir bayram geçirmek istiyor. Bayram ikramiyesi bunun için önemli bir fırsattır. Sayın Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz ömürlerini bu ülkenin imar ve inşasına harcayan, bu ülkenin annesi ve babası olan emeklilerimizin yüzünü güldürecek bir rakamı, bayram müjdesi olarak açıklamasıdır. Milyonlarca emeklimiz bu müjdeyi beklemektedir, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.